Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada depozit kısmından promosyon kodu bölümüne gelip Aykuri, Aykuri kodunu kullanırsanız yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamada ve sabit yorum linklerden direkt siteye gidebilirsiniz. Benim kodumu kullandığınız takdirde sıfır nokta yetmiş sent bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alacaksınız. Bugün ne yapacağız? Bugün bir arkadaşın ricasını yapacağız. Aşağıda ee, C S iki kasalarımız var. Oradan devrim ve rüyalar kabuslar kasalarından açacağız. Burada Revelation ve Dream and Nightmare kasaları var. Bunlardan beraber açacağız. Bakacağız. Beşli beşli atacağım. Beşli beşli açacağım. Ee, bir şeyler, güzel itemler çıkarmaya çalışacağız. Şimdi burada bir nokta dokuz şansla e, çıkarabildiğimiz bir M dördümüz var. Mesela bunda altmış beş dolara kadar kazanabiliyoruz. dört dolara açtığımız bir kasa olduğunu göz önüne alırsak bize buradan kâra geçilebilecek bazı itemler var. Ha. Ee, çok fazla şey var mı yok ama o kasanın içindeki itemler bunlar. O kasa ne veriyorsa burada da onlar var. beşli olarak açıyorum. Wild Child geldi. İki tane pembemiz var. Mesela buradan on bir kırk sekiz aldık. Bu güzel bir e, oran değil. E, tabii on bir kırk sekiz ilk açıldığımız için şimdi dokuz dolar zararla bakalım. Haritaya geçebilecek miyiz? Açalım. Yok. Burada bir tane pembemiz var. Diğerleri çok güzel değil. on beş altmış altı on üç dolar geldi. Bak böyle olduğu zaman güzel oluyor işte. Ama işte e, ikinci bir pembe veya kırmızı bir şey alamadığımız için işte zararda. Yes, buradan ne pembe alabildik ne bir şey. Morlarda para etmiyor. Buradan güzel bir zarar geldik gibi gözüküyor. on bir dolar. Güzel. Hepsinin Star Trek'ini verdi. Bayağı şanslı bir şekilde verdi bunu yani. E, tekrar açıyorum. Bak burada Star Trek verse de kurtarmaz yani. Burası artık bayağı sıfır altmış üç, bayağı büyük bir zarardı. En azından bir tane kırmızı alalım bu kasadan. Bir tane gelmesi. Aha geldi. Geldi geldi. Vallahi geldi. Bir tane kırmızı geldi. Bari güzeli gelse de yirmi iki dolar minimal bir Star Trek gelmedi. E, yapacak bir şey yok. otuz dolar güzel. E, bu skin kalsın elimizde. E, yirmi iki dolar. Bir tane daha açıyorum. Bu iki kasa üzerinden gideceğim için bu kasayı birazcık zorlamak istiyorum. Alabiliyorsak birden çok kırmızı alalım. üç tane pembe geldi. Bunların güzelleri gelirse. on sekiz elli üç Star Trek vesaire gelmedi hiçbirinden. Ha, bu gelmiş ama F T'si gelmiş. on sekiz elli üç satalım. Bir tane daha, bir tane de M dört A dört çıkarabilirsek çok güzel olacak. Bir tane de M dört A dört çıkarabilirsek çok güzel olacağız. Hem de lafım üzerine geldi. Az önce A K'de de öyle oldu. Star Trek Field Tested kırk dolar geldi. Buradan kırk beş dolar aldık. Bu güzel oldu. Ee, güzel, hoş.
Ee, buradan ne yapalım? Ee, buradan bir tane daha açalım. Bir beşli daha açalım bundan. Hepsinden aldık aslında. Alacaklarımızı aldık ama bir tane daha A K vurduk. Bir tane de pembemiz var. Bu arada ee, kötü vermiyor ama Battle Skeleton verdi ya. Bu bayağı kötü verdi. Bunu, bunu satalım. Bunu full satalım. Şöyle bir tane daha açıyorum. Yok. Burada Dualitiler bir sürü pembe geldi. yirmi beş dolar. E, yine iyi. Artıya geçtik. Bu arada net şu an, e, şu anda gerçekten iyi bir drop şey olduğunu söyleyebilirim. Yani güzel şanslarla bu itemleri alabiliyoruz. yüzde üç buçuk şanslı kırmızı bir itemin e, alabilmemiz ki bu altmış dokuz dolara kadar gidiyor bu item. Güzel bu arada. Buradan sonra da şeye geçelim. E, Dream and Nightmare kasalarına geçelim. Bunun içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Bunlardan da açmaya başlayalım. Beşlisi on dolar. Ee, iki tane, üç tane pembemiz var. Yok iki tane. Ha, iki, aynen üç tane pembemiz var. on üç yetmiş dört aldık. Güzel. Zararda değiliz. Artıdayız. Buradan bir pembemiz var. Gerisi çok kötü. Buradan bayağı zararda çıkacağız herhalde. Aynen, bu, aynen beş dolar aldık. Yarı yarıya. Yine yarı yarıya da ben kötü diyemem. Şu an yani kötü gelen bir drop şeyinde yarı yarıya çok kötü diyebilir miyiz? Bir bak bura, mesela burası yarı yarıdan da aşağı olacak. Yok sekiz doksan bir geldi. Bu ne geldi? Star Trek Minimal bir geldi. Güzel geldi. Ama yanında başka bir şey gelmemesi işte o, o sıkıntı. Bu aa bak gelebilecek herhalde en kötü e, şekil bu. yetmiş beş cent gibi e, komik bir e, fiyat drop artık ne derseniz. Buradan kırmızılardan vuramadık. Ya ağzımı açtığım anda geliyorsun ha. Bir tane daha bir iyisini ver bari ya. on üç on üç ha on üç on üç Welvern'ü verdi. Star Trek Welvern'ü verdi. Çünkü e, F N'si seksen dolara kadar gidiyor. yirmi iki dolar. Hadi bak bunlar da kalsın elimde. Kırmızılardan birer tane tutacağım elimde. Bir tane daha açıyorum beşli şekilde. Vallahi bir tane pembemiz var, bir tane morumuz var. Bu bizi kurtarmaz. bir doksan üç aynen dört otuz yedi. Ama e, gördüğüm kadarıyla veriyor. Ya oranları yüksek kasalar çünkü ama şunu <laughs> şu net bir şekilde denilebilir. Yani C S ikide kasa açmaktan daha mantıklı.
Niye diyecek olursanız siz bu kasaya gidip iki dolar verirsiniz C S'de. Ayrıyeten iki buçuk dolar da kasayı açmak için verirsiniz dört buçuk dolar. Siz gider bu üç centlik skin'i alırsanız işte o zaman koyar. Ama burada mesela on dolar verdiğiniz zaman beş dolar aldığınız zaman on dolara beş tane kasa açmış oluyorsunuz. E, içinden bir tane kırmızı çıksa artıdasınız. Yani buradan yani demem gerek yok. C S'sinde kasa açmak hem oranlar olarak hem de yani kötü yani ya. Ha, ayrıyeten bir şeyiniz oluyor. Bıçak çıkarma şansınız oluyor ama yüzde sıfır nokta yirmi beş şansla çıkarabildiğiniz bıçak. Buradan da on dört dolar geldi. Sizin hakkında yani gelir mi gelmez mi belli değil. Ha burası da, da gelir mi gelir gelmez mi o da belli değil. E niye? Bir tane daha kırmızı vurduk. E, şansa kalmış bir şey tamamen. E, güzel bir şey ver. on dolar minimal bir verdi. Star Train'i vermedi. Bundan koymuştuk bir tane kenara. Bir tane daha açıyorum. İki tane pembemiz var. Ay, şu A K'yi de vursak ya. A K'yi de vursak da e, bitirsem o şekilde. Aa, aa güzel verdi. F N StatTrak verdi. Ama satacağım. Sadece kırmızılar tutacağım dedim. Aynen öyle. Şu anda artılı bile olabiliriz yani. Kenarda sakladığımız itemlerle. Şu A K'den bir tane vuramadım. Ee, şöyle onlu olarak açacağım. A K'den artık vuralım. Ee, videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Bu iki kasayı açmak istiyordum. Farklı kasalarda farklı videolarda açarız. Gördüğüm bir tane kırmızım var. iki tane pembem var. Morlarım var. Buradan on altı doksan üç aldık. Aynen bunları kötü vermiş. Ee, güzel vermemiş. üç dolar orada zarardaydık. Onlu bir şekilde tekrardan açtım. İki pembe, gerisi çok kötü. Burada bayağı bir zarardayız. on dolar yarı yarıya yine çıkarmışız. E, bazen e, kötüler geldiği zaman, Star Trek'leri geldiği zaman ama kurtarıyor yine bir şekilde. E, burada üç tane pembem var. İyiler gelirse bizi artıya çıkarabilir. yirmi beş dolar, tamam, artıdayız. Bir on daha açtım. A K gelmeyecek. Yine etti. İki pembe geldi ama diğerleri çok kötü. dört seksen üç, evet burada harbi bayağı zarar etmiş olduk. Burada dört tane pembem var. dört pembeden on dokuz seksen dokuz güzel gelmedi. Artık A K'yi vermen lazım ya. Çok uzadı video artık. Melon drama falan filan filan falan hiçbir şey gelmedi. Evet. altı yirmi iki sattım. Tekrar açıyorum.
Aa, geldi geldi geldi. Kırmızı geldi. Sonunda A K'yi de aldık da A K'yi aldık da ne geldi? Battle Scarlet çöp geldi. Battle Scarlet geldi. Ha, on beş elli sekiz geldi. A K'yi çıkarmamıza rağmen niye sıfır, yani çok kötü olan skinlerden birçok attı. Bunun da Battle Scarlet'ini verince yine artıya geçememiş olduk. Buradan altı yüz yetmiş üç dolar. Ee, buradan da elimizde yaklaşık olarak seksen dolar item var. Güzel, bu arada e, zararda değiliz herhalde. Video başındaki bakiyeyi tam olarak hatırlamasam da şu anda zararda değiliz gibi geliyor bana. Zarardaysak da en fazla on dolar falan zarardayız. O bir yerde artıya da geçmiştik. Artıdaydık da ama A K'ye çıkarmak için devam edeceğiz dedik. Gelip siz de burada kasa açmak isterseniz ee, benim kodumu, promosyon kodumu kullanmayı unutmayın. Burada refill bölümünden buraya gelip aykuri kodunu girdiğiniz zaman e, yüzde on yükleme bonusu artı sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı alacaksınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.